Bu işi gönülden yapmayan bütün herkesin bir köşeye çekilip yaşamak istedikleri boş hayatı yaşamaya devam etmeleri gerekiyor. Orası onun için bir ticarethane olmuş ve para kazanmaya devam etmek istiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben antrenör Ebubekir Kurtcephe. Bugün M M A ve biraz da güreş camiasındaki sporcular ve M M A'in Türkiye'deki durumuyla alakalı birkaç bir şey anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle şunu söyleyeyim. Başta da gördüğünüz gibi eğer bu şekilde ilerleme devam ederse Türkiye'de M M A en azından bir jenerasyon daha hiçbir ilerleme kaydedemeyecek. Bunun öncelikle şuradan başlaması gerekiyor. Yukarıdan bir göz olarak bunları anlatıyorum. Çünkü her ne kadar işte resmiyette M M A Federasyonu'nun bize verdiği bir antrenörlük belgesi ve M M A antrenörü olarak geçsek de branşım güreş ve yıllardır güreş antrenörlüğü yapıyorum. Hiçbir strike eğitimim yok. M M A salonunda gittiğim zaman derslere de sadece güreş öğretiyorum. Neden? Çünkü benim işim bu. Yani ben kendi işimin dışında hiç kimsenin işine karışmıyorum. Birincisi zaten bir sporcu bir salonda yetişirken de herkes en iyi bildiği şeyi ona aktaracak ki özellikle M M A gibi bir komplike sporda da o sporcu herkesten parça parça iyileri alsın ve kendini en iyi haline getirsin. Bu sene niyetlendik ama bizim güreş maçları çakışmasından dolayı sporcularımla beraber M M A maçlarına katılamadık. Ama şunu gördüm katılmadan önce, M M A turnuvalarına girmeden önce belirli bir ücret vesaire vardı. Diğer branşlarda var mı? Açıkçası bilmiyorum, işte Muay Thai'de vesaire falan ama bizde yok. Ha, bunun sebebi biz bir gençlik spor çatısı altında bir branşız. Öncelikle M M A'in de Kickbox Federasyonu'nun altından çıkıp resmi olarak özerk bir federasyon olması gerekiyor. Ona göre bir bütçesi olsun ve istediklerini biraz daha iyi yapabilsinler. Bu yönde de Federasyon Başkanı Sayın Ali Arık'ın yükünün hafiflemesi gerekiyor. Çünkü ben dışarıdan onu da takip ettiğim kadarıyla bu sporun gelişmesi için çok istekli, güzel turnuvalar düzenliyor, sporcularının peşinde ben görüyorum yani. İstedikleri zaman ulaşabiliyorlar, destek alabiliyorlar. İyi niyetli ve temiz bir adam olduğunu düşünüyorum. Hiç tanışmadım. Ama ya onun da elinden gelebilecek nedir abi? Çünkü resmi değil. Ne yapıyordur? Mecburiyetten de olabilir, bilmiyorum. Bunlardan belli bir ücret vesaire turnuvaları o şekilde düzenliyorlar. Sporcu yetiştiriyorlar. İkincisi salon mevzuları. Bütün salonlar neredeyse özel. Yani bir M M A sporcusu yetişecekse belli bir ücretinin cebinden olması lazım. Çekirdekten de yetişemiyor. Önce C F C'nin sahibinin videosunu izledim. Atabey'in. Salona gidiyor ve oradan sporcu seçim yapacak. Yani bence eğer başarabilirse Türkiye için bu C F C çok önemli bir organizasyon. Sporcu seçmek için bir kulübe gidiyor ve zaman ayırıyor. E, kulübün antrenörü ona diyor ki hadi işini çabuk tut, daha benim antrenmanım var.
Çünkü orası onun bir ticarethanesi ve para kazanmaya devam etmesi gerekiyor. Bir nebze anlayışla karşılasam da benim için çok anlamlı bir şey değil. Çünkü bir antrenör sporcusuna yüzde yüz özveriyle yaklaşmalı ve onun iyiliği için bir şey varsa bazı şeylerden feragat etmelidir. Çünkü antrenörler isimsiz kahramanlardır. Bir olimpiyat şampiyonunun kendisini tanırsın ama antrenörün adını bile bilmezsin. Bu işin bu şekilde olduğunu bilerek başlarsın ve öyle devam edersin. O sporcunun bir yerlere geldiğini görmek senin için bütün maddi şeylerden ötedir. Ben dışarıdan bir göz olarak M M A salonlarında yüzde yüz destek ve özveri görmedim. Çok istisnai bazı sporculara yapılsa da. Bir de sporcu yetiştirmekte şöyle bir şey var.
Belli bir zaman ayırman gerekiyor ki o zamanın sonunda artık onun meyvelerini yiyebilmen lazım. Bunu geç yetişen bir ağaç olarak düşünebilirsiniz. Sen o tohumu belli bir sene çok iyi sulayacaksın. Ondan sonra onun meyvelerini yiyeceksin. Ama M M A'de şu an şunu görüyorum. O tohumu hemen ağaç yapmaya çalışıyorlar. Sporda böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. İkincisi, M M A sporcularının bir çoğunluğu için konuşuyorum bunu. Şimdi usta çırak ilişkisiyle yetişmemiş sporcular olduğu için, çünkü neden? Belirli bir geçmişi yok. Yani bu İşte bu işin ustaları yok ki çırakları olsun. Oradaki bu işe emek veren antrenörleri tenzih ederim ama onlar benim ne demek istediğimi çok iyi anlamıştır. O yüzden rol model olarak kendilerini U F C dövüşçülerini ya da bu işte en çok tanınan isimleri görüyorlar. Bu da neye sebep veriyor? O bahsettiğimiz ağaçtaki daha meyve olgunlaşmadan kendilerini ağaçtan atmaya çalışıyorlar. Bir sporcu daha olmamış ama işte Conor McGregor gibi ringe çıkıyor. Sosyal medyada kendini göstermek için bir başka şekle giriyor.
Arkadaşlar ben şuna çok inanıyorum. Sosyal medyaya ufak tefek içerikler üreten biri olarak da sosyal medya sizin bir yerlere gelmeniz için bir araç olabilir. Lakin bunun yolu yine yaptığınız işten geçiyor. Yani sosyal medyada sen kendini değil yaptığın işi sergileyeceksin ki ufak bir artı olsun. Şimdi yavaş yavaş güreşçi kardeşlerimde de görmeye başladım. Gel bakalım elli kilo boksör çocuk bilmem ne falan böyle sadece yürüdüğü videoya paylaşıyor. Sizin kendinizi minderden ya da kafesten başka hiçbir yerde kanıtlamaya ihtiyacınız yok. Siz ustalarınızdan böyle mi öğrendiniz? Hepiniz sosyal medyada bir numarasınız. E sadece sosyal medyada bir numara olacaksan bu bayrağımızı kim göndere çekecek? Bizi kim gururlandıracak? Atabey ile yanındaki antrenör o videoda şundan da bahsediyor. Sporcuları seçtiklerini ve maça çıkartacaklarından bahsediyorlar. Ama bazı sporcular rakip seçtiğini ve onunla dövüşmek istemediğini, o benim kardeşim, abim vesaire dediklerini söylüyor. Bunu herhalde Dağıstanlılardan öğrendiler. Dağıstanlılar da hani böyle herkesle dövüşmüyorlar, işte Müslümanlarla dövüşmüyorlar vesaire. Arkadaşlar hanginiz Habib olduğunuzda böyle bir lükse sahipsiniz ya? Orası kafes. Orada senin kardeşin yok. Beraber antrenman yaptın, kan ter akıttığın arkadaşın dahi olsa buraya girdiğin zaman bütün arkadaşlığın biter. Spor böyle bir şeydir. Bakın daha bu sene birkaç tane finalde benim iki sporcuları kıran kırana maç yaptılar. Bunlar doğduğundan beri kardeş. Ama oraya girdiğin zaman, mindere çıktığın zaman kardeşlik yok. Sizin sporcu seçmeye lüksünüz yok. Sizin tek yapmanız gereken çalışmak, dövüşmek, çalışmak, güreşmek. Ancak bu şekilde bir yerlere gelebilirsiniz. Onun haricinde sadece sosyal medyada sporcu olursunuz. Sosyal medya sporculuğu size madalya, size kemer kazandırmayacak. Ama hak verdiğim noktalardan sizlere bir tanesi de şu: yaşı on sekizden yirmi olmaya başladıktan sonraki zorlu süreciniz. Buna katılıyorum. Sporcuların bir başka meslek yapıyor olması. Sporculuk başlı başına bir meslektir. Eğer ki sporculuğun yanında bir iş daha yapıyorsan bu senin hobin haline dönüşür. Bir hobide de iyi bir seviyeye gelebilirsin ama işi o olan biriyle kendini kıyaslayamazsın. Maalesef ki ülkemizde böyle bir sıkıntı var. on sekiz yaşında çocuklar güreş eğitimden çıktıktan sonra ya kulüp bulamıyor, bir tane işe girip çalışmak zorunda kalıyor. Spor hayatı bitiyor. Ya da şimdi de M M A'de şunu görüyorum. Çocuk kulübe gidecek, para ayarlayacak. E, yirmi yaşına gelmiş, bir şekilde hayatta kalması gerekiyor. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntı çözülecek ki ülkemiz spor alanında daha iyi yerlere gelebilsin. Bu da artık devlet büyüklerinin işi. Son olarak da şuna değinmek istiyorum. Biz antrenörlerin görevleri. Eskiden güreş için konuşuyorum. Bir il seçmesi yapardık. Hatta bundan üç dört sene öncesi için, yani yakın bir tarih için söylüyorum. iki gün sürerdi en az. Bakın şuna hala katılıyorum. Şu an bir Türkiye şampiyonasında en kalabalık güreş olduğuna eminim. Ama ona rağmen alt yaş gruplarında U onda U on üçte bir il seçmesi yapıyoruz. Bir günde bitiyor. Bazen bazı ufak sikletlerin boş olduğu bile oluyor. Neden biz bu duruma geldik? Atama bekleyen binlerce antrenör var. Atanmış Olduğu yerde yatan binlerce antrenör var. Bu nasıl bir tezat? Her antrenör iki tane sporcu getirse ben olimpiyatlarda madalya derdimiz olmayacak. Bu işi gönülden yapmayan bütün herkesin bir köşeye çekilip yaşamak istedikleri boş hayatı yaşamaya devam etmeleri gerekiyor ki spor camiası daha iyi bir topluluğa evrilebilsin. Eminim ki bu diğer başka branşlarda da vardır maalesef. Ama her ne olursa olsun ben bu kadar eleştiri de yapsam hem sporculara hem bizlere, bu işin içindekilerin kendi özlerine döndüklerinde tüm yapma amaçlarının aynı doğrultuda olduğuna ve bu vatan bayrak için olduğuna yüzde yüz eminim. Ve inşallah gün gelecek bu tarz bizim branşlar iyi yerlere gelecek ya da biz bunun için mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü mücadele olmadıkça zafer de olmaz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.